Deprem oluyor. Anne, anne, anne. Anne deprem oluyor.
iki bin yirmi yirmi dört sıfır bir tarihinde bir deprem yaşadık.
Bu yaşa geldim geleli daha böyle bir deprem görmedim.
Duyuyor musun beni Azize? Azize hepsini konuştu.
Çocukların bir bağırtıları vardı mesela. Ölüyoruz yuvanda.
Acayip bir sarsıntı, bina sallandı, sallandı, sallandı.
Evim yıkıldı, iş yerim yıkıldı.
Hiç üzülme amcacığım, tamam mı? Yapacağız inşallah hep beraber. Hep beraber bu eksiklerimizi gidereceğiz. Yani buraya böyle çok güzel Elazığ'a yakışır devamını yapacağız.
Yerlerimiz yıkıldı ama devletimiz bize yardımcı oldu. Tekrardan yeni yerler yaptı. Murat Kurum aylarca buradaydı.
Bakan geldi buraya. Gece gündüz çalıştığı için ona Kara Murat derlerdi. Sözünün eri biri. Elazığ onu sever.
He, Murat Kurum'un eseridir bunlar.
Böyle güzel ev, böyle temiz ev nerede bulunur?
Burada hiçbir tane ev kalmamıştı, hepsi yıkılmıştı. Aynı yerlerine yaptılar.
Burayı güzel bir mahalle yaptılar. Herkes de memnun evinde.
He, çok hoş. Allah razı olsun.
Burası çok kısa bir sürede bitti.
Üç ayda baba. Sekizinci ay tam üç ay içinde bitti.
İlk etapta evleri yaptı. Ondan sonra iş yerleri, daha sonra da okullar.
Elazığ ve Malatya'nın birkaç ilçesinde iki bin yirmi depreminden bu yana çok güzel bir gelişim kaydetti.
Burada yaptığı gibi her şey İstanbul'da da devam eder. Biz ondan razıyız. Allah da ondan razı olsun.